Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir anne kurabiyesi yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Hemen başlayalım yapımına. Şöyle bir su bardağı yoğurt. Çıkmadı yoğurdum. Bardaklarım iki yüz miligramlık bardağım. Ölçüsü. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, iki tane yumurtanın birinin sarısını aldım, birini ayırdım kenara. Evet arkadaşlar, zil çaldı mecburen. Koşmak zorunda kaldım. Şöyle bir tane aroması güzel olsun diye güzel aroma katıyor. Çünkü portakalı rendeledim küçük tarafıyla. Suyunu da sıktım. Suyunu da ilave ediyorum. Bu zorunlu değil. Tabii ki tercihe kalmıştır. Yoğurdumun kaymağı vardı. Kaymağını da aldım. Ev yoğurdumun kaymağını da kullanacağım. Bunun yerine siz margarin de koyabilirsiniz. Şöyle güzel karıştıralım bütün malzemeleri. beş su bardağı un ekliyorum. beş su bardağı iyi geliyor. Bazen değişebiliyor tabii ki. Yarım bardak fazla gelebiliyor. Daha da ekleyebiliyorum. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğiz. Yavaş yavaş. Bir tane de kabartma tozu koyuyorum. Önce tahta kaşıkla karıştıralım. Sonra da elimizle karıştırmaya başlayacağım. Şimdi hemen elimle yoğurmaya başlayalım artık.
Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle kıvamını da göstereyim. Normal kurabiye hamurlarından biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Şimdi hemen şöyle parçalar halinde yuvarlayalım. Tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Üzerine dizelim. Bütün hamurumuzu aynı işlemleri yaparak tepsimizi dolduralım. Bütün tepsimizi doldurduk. Şimdi üzerlerine kenarda bıraktığımız yumurtanın sarısını sürelim. Fırınımızı da iki yüz derecede açtım. Isınıyor şu anda. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırınımıza veriyoruz. Üstü çatlayana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi çıkardım fırından. Çok güzel piştiler. Şöyle göstereyim. Güzel güzel de çatlamışlar. Evin, evi inanılmaz bir koku sardı. Portakal kokusu. Çok nefis bir kokuydu. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz arkadaşlar. Çok hafif, çok güzel bir lezzet kahvemizin, çayımızın yanında. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.